Burası Cevdet'in av çiftliği. Kendisi Londra'da. Çok gelmeyiz ama ben birkaç kez gelip kalmıştım, rahattır.
Rahat etmek önemli.
Polis telsizini dinliyordum çakal. Yat kalk dua et. Yat kalk dua et.
Bugün arkamdan dua edersin diye düşünüyordum.
Sokak ortasında öldürtüyordun kendini be çakal. Neyin var lan senin ha? Neyin var?
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyim yok. Geçmişim yok. Gidecek bir yerim yok. Amaçsızım, amaçsız. Senin gibi hayatı tutunacağım biri yok. Var değil mi öyle biri? Sana hayatı yaşamaya değer kılan. Benim yok. Anladın mı? Benim yok. Hep böyle bir kenara atılmaktan bıktım. Yoruldum lan, yoruldum. Kendimi bile öldüremiyorum. Neden ben buradayım lan? Ha? Niye varım? Sadece kötülük etmek için mi? Ha?
Ben sana yardım edeceğim. Çakal. Şşş. Ben sana yardım edeceğim kardeşim. Birlikte çıkacağız bu işin içinden. Burada kalacaksın. Hiçbir yere ayrılmayacaksın. Anladın mı? Zaten nereye gidersen git. Seni mutlaka bulurum. Anladın mı çakal?
Sağ ol Pırpır.
Efendim?
Eve gelir misin?
Elbette geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Ben şimdi buradan gideceğim. Bana bak, bana bak. Ben şimdi gideceğim ama geri geleceğim. Tamam mı?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.